Köklü sayılar konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın burada yeni bir örneğimiz var. Bunu kopyalayalım. Şuraya gelelim. Bakın 32'yi 16 çarpı 2 şeklinde yazalım. Şu kısma şunu kopyalayalım. Şurası 16 çarpı 2. Kök 10 yerine de kök 5 çarpı kök 2 yazalım. Kök 5 çarpı kök 2 eşittir diyelim. Şurayı kopyalayalım. Bakın şurası 4 kök 2 olur. 4 kök 2 eksi 4. Bakın şunu da kök 5 parantezine alırsak şurası kök 2 eksi 1. Bakın yine şu eksiyi dağıtırsak arkadaşlar eksi kök 2 şurası yine eksi 1 olur. Şunu kopyalayalım. Şurayı 4 parantezine alırsak arkadaşlar bakın şöyle 4 parantezine alırsam şurası kök 2 eksi 1 olur. Yine şurada kök 2 eksi 1'ler ortak. Kök 2 eksi 1 parantezine alırsam şu kısmı da şurası kök 5. Bakalım kök 5 eksi 1 olur arkadaşlar. Bakın kök 2 eksi 1 eksi kök 2. Şurada kök 2 eksi 1 eksi değil de şurası çarpı olur arkadaşlar. Bakın burada kök 2 eksi 1'ler birbirini götürür. Sonucumuz 4 bölü kök 5 eksi 1 olur. Bakın yine burada eşleniğiyle çarpmamız gerekiyor. Kök 5 eksi 1'in eşleniği kök 5 artı 1'dir.
Bakın bu kısım kök 5 artı 1 olur. 4 çarpı kök 5 artı 1. Bakın burası da a kare eksi b kareden 5, kök 5'in karesi 5, 5 eksi 1'den 4 olur. Burada 4'ler birbirini götürür. Sonucumuz kök 5 artı 1 olur arkadaşlar. Uyarı kök içerisinde a artı eksi 2 çarpı kök b ifadesinde m n'den büyük iken b eşittir m çarpı n, a eşittir m artı n ise bu ifade eşittir arkadaşlar kök m artı kök n'dir. Bakın şöyle yapalım. Şurada kök m artı kök n'in karesini alalım. Şöyle yapalım. Kök m artı kök n parantez karesini alalım. Eşittir x diyelim. Bunun parantez karesini alırsak arkadaşlar şöyle yapalım. A kare m artı b kare n artı 2 çarpı kök m çarpı kök n eşittir x kare olur arkadaşlar. Bakın tekrar bu ifadenin kökünü alırsak arkadaşlar x eşittir kök içerisinde bakın m artı n artı 2 çarpı Kök m çarpı kök n arkadaşlar. Bakın yine şöyle tek kökte yazabiliriz. Bakın buradaki ifade m artı n'e şuraya getirelim. Bakın burada m artı n'e a dersek arkadaşlar, m çarpı n'e de b dersek, bakın bu ifadenin açılımı kök m artı kök n. Bakın yani bu ifadenin tersinden yola çıkılarak bulunmuş bir ifade. Burada şöyle yapacağız. Şurada mutlaka 2 olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurada 2 kural gereği olması gerekiyor. Toplamları şuradaki sayı olacak. Çarpımları da şuradaki sayı olacak. Bakın m çarpı n. Toplamlarda m artı n olacak. Bu böyle bir ifade ise biz bunu şu şekilde kök dışına çıkartabiliriz. Aradaki işaret artı ise artı olarak, eksi ise eksi olarak çıkartacağız. Bakın burada artı artı olarak çıkartacağız. Şöyle yapalım. Bakın burada çarpımları 2. Bakın burada çarpımları 2. Bakın şurada 2 var. Çarpımları 2 olacak. 2'ye 1. Bakın toplamları 3 olacak. Şurası 2 çarpı 1 diyelim. Şurası da 2 artı 1 diyelim. Bakın burada da 2 var arkadaşlar. Burada 2 olmak zorunda. O zaman bakın burada m çarpı n, m çarpı n b arkadaşlar 2, m artı n de 3 arkadaşlar, 2 artı 1. Bu ne olarak çıkar? Şöyle şunu kopyalayalım. Eşittir kök 2 artı kök 1. Bakın kök 1 yine 1'e eşittir. Kök 2 artı 1 olarak çıkar arkadaşlar. Bakın kök 2 artı 1'in karesini alırsak 2 artı 1 3. Bakın 3 artı 2 çarpı kök 2 çarpı 1 2 kök 2 olur arkadaşlar. Bunu tekrar kare kökünü alırsak şu ifadeye dönüşür. Bakın aradaki işaret eksi, çarpımları 6, toplamları 5 olacak. Bakın 3 ile 2 şurası.
3 çarpı 2, şurası 3 artı 2, bakın şurada 2 var. Aradaki işaret de eksi. Bakın burada büyükten küçüğü çıkartacağız arkadaşlar. Bakın m büyük n iken kök 3 eksi kök 2 olur. Şöyle gelelim. Eşittir kök 3 eksi kök 2. Bakın yine bu ifadenin karesini alırsak kök 3'ün karesi 3, kök 2'nin karesi 2 arkadaşlar. Bakın ikisinin toplamı 5. 2 ile çarparsak eksi 2 ile eksi 2 kök 6 olur. Tekrar karekökünü alırsak ifadeyi, karesini aldığımız ifadenin şuradaki ifadeyi elde ederiz. Bakın burada farklı bir ifade var. Şurası 96. Bunu şurada 2 elde etmek için bakın 4'e böleriz arkadaşlar. Bakın 4 çarpı bir şey şeklinde yazarsam buradaki 2'yi dışarı çıkartabilirim. 96'yı 4'e bölersek 24 olur. 4 2 kök 24 bakın şu eşittir. Bakın şurası 4 çarpı 24 eşittir. Bakın şurası 2 kök dışına çıkar. 2 kök 24. Bakın burada çarpımları, bakın buradaki 2'yi sağladık. Artık buradaki kuralı uygulayabiliriz. Çarpımları 24, toplamları 10 olacak iki sayı. 6 ile 4, bunu şimdilik kaydedelim. Şurada yazalım. Gelelim. Bakın 6 çarpı 4. Şurası 6 artı 4. Bakın yine burada 2'miz var. Kök 6 artı kök 4 olarak çıkar. Kök 4 de 2 eşittir. Şöyle yazalım.
Kök 6 artı kök 4. Bakın kök 4 de 2 eşittir kök 6 artı 2. Diğer örneği diğer videoda çözelim arkadaşlar.